Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber harika bir videonun karşısındayım. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz serverımıza. Bu arada M C P Master'dan girdim. Kusura bakmayın, bir eşya alacağım sadece. Çünkü çok lazım bir mesele almam gerekiyor arkadaşlar yani. Kaç tane? Dört tane, tamam. Ekle. Ekleme tamamlandı diyor. Tamam. Bu arada texture pack'le oynuyoruz arkadaşlar. Ben ona Rexur. Normalde Rexur pack deniliyormuş. Yeni öğrendim. Abi akşam ya. Baya bir şey çaldık yalnız. Yatak da çalak tam olsun. Hadi yatak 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 yatak. Aletin içinde yatak olur mu lan? Merak ettim. Yatak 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 gördüm. İki tane indir. Hadi oğlum. İki, üç. Üç tane eklerim daha iyi ya. Bu ne lan? Yatak nasıl bir şey? Eski zamanlardaki gibi. Şöyle şunu ekle. Uyuyalım bakalım. Uyu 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 uyu. Bigo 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 bigo. Ee, neyse arkadaşlar. Ben şuradan son bir şey çalayım da. Nerede büyüle? Elmas kılıç büyülemeyeceğim. Tahta kılıç büyüleyeceğim. Ekle. Ne oluyor lan? İçimden bir şey söyledim ama kusura bakmayın. Zombi nasıl gelir buraya oğlum? Ay çok korkuttun ya. Harbi diyorum altıma edeceğim. İyi çürük et ya. Gelecek var mı lan? Sonsuz sonsuz şey güçlü sword'um var. Yine yakalım. Gel buraya. Gel deri. Koy, oha. Bu deri değil mi? Ben şundan hemen evim iyi ki altıya doğru yapmışım ha. Şimdiden de üç dakika olmuş. Nerede şunu?
Şunlara. Bu arada adamımızı değiştirmek zorunda kaldım. Minecraft'ı yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Şunları söyleyelim. Şey yapalım. Arkalar. Pardon, arkalar dedim. <laughs> Arkalar demek sizce düzgün bir şey mi? Arkadaşlarımıza arkalar diyoruz. Ne kadar mantıklı değil mi arkadaşlar? Aklım karıştı. Arkalar, barkalar. Üf, boş ver. Gel lan buraya. Olta yapacağım senden. Veya ok. Sen kime çarptın oğlum? Oha kırk. Vallahi bana bir iki tane yeterdi ama yani ya. Sen verdin yani. Bir şey olmaz. Şunlardan üç tane alalım. Ok molta mok molta mok molta mok molta molta. Olta yapalım daha iyi. Sonradan yaparım ok. Ben ok kullanamıyorum. Hem canavar oltayla da dalanıyor. otuz dört tane zo örümcek gözü. Çok zehirliydi. Öyle diyorlar. Nehir var mı acaba buralarda bir yerlerde de evden pek uzaklaşmamak lazım. Zombi kaynıyor ortalık. Hard mı oynuyorum ne oynuyorum belli değil. Buraya dev yapsam iyi olur mesela. Baksana. Tam Allah be. Şurası tam evlilik lan burası. Yok herhalde. Vardır da. Neyse sonra keşfe çıkarız. Acıktım. Cam falan da düzgün belli olmuyor bunda ya. İki tane ele gitmiş. <coughs> Bu ne? Bu yemek mi? Benim yemeğim var mı? Texture pack'ten yemek oldu olmadığı belli değil lan. Ha, bu yemektir inşallah. Tamam doydum be. Yemek havanı çıkalım. Biraz yemek avlayalım. Hmm. Gel lan buraya. Tavuk tavuk. Bir de pişmiş deme. Aynen pişmiş veriyor yirmi dört tane. Ha nehir varmış lan. Hemen azıcık oturalım da balık tutalım. Hadi hadi.
Abi kaçırdım ya. Tam geliyordu. Hadi hadi. Gelirsin oğlum. Az önce geldin. Şimdi niye gelmiyor? Hadi daha. Aha bir balık. Tıt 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 tıt. İnşallah hamsidir lan. Ben hamsi yemeyi seviyorum. Bir tane daha tutalım. Hmm, dın dın dın. Dı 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 dın. Dın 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 dın. Abi tam kaçırdım ya. Arkadaşlar bu arada bizim evde rahmetli birisi var. O da balığımız. Balıktan söz etmişken. Hadi lan. Gelemiyor mu balık? Piş piş. Abi şu an üçüncüyü tutmuştum normalde. Diğerini kaçırdım. Anne sus. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Annem kafayı yedi de.
Video çekerken basıldık.
Başıldı.
Başıldık. Neyse. Biz videomuza devam edelim. İşte yedi dakika. Ağaç sorunumuz pek yok. Yanımızda M C P abi var. Hiç uğraşmayacağım. Buraya acil çıkış yeri yapmış. Şurada bir tane daha vardı. Al şunu. Bu neydi? Baltaydı aynen. Şunu al şöyle. Buradan da gelirim işte. İyi iki tane balık tuttuk lan. İki tane tutmadık mı? Abi iki tane tuttuk. Oha saymamış. Abi say. Abi ya böyle bir dünya olmaz olsun. Abi iki balık tutmuştum. Hat gelmişti yakalamıştı. Kazmam var değil mi? Şunu al keselim. Abi lav lav lav. Az kalsın taklaya geliyordum. Evet. Kaçmaya başlayayım ben.
İnek. Gel buraya. Piş piş gel. Gel. Abi akşam oluyor. O yüzden. Buraya da bir tane cobblestone koyayım da belli olsun. Arkasından lava giriyorduk ya. O neydi? Ölüm koptu. Hmm. Altı metre. <laughs> Yanlışlıkla ayakkabı yaptım. Neyse yine de bir tane daha zırh çekelim. Yedi. Yanlışlıkla ayakkabım vardı zaten. Anne sus. Şunları şunları şöyle atalım. Beş tane bırakalım yanımıza. on bir dakikalık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim artık. Videomuzu noktalamaya başlayalım. Nerede? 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 Kontroller nerede? Dur. Burada mıydı? Hmm. Video. Ana video. <laughs> Bu neymiş? Aa. Anladım ne oldu. Game normal, dik normal. C D bin dokuz yüz seksen miydi neydi? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımda kalın, takipçi olun. Oyunsuz kalmayın.